Herkese merhaba, yeni bir dersimizde güzel bir alıştırma çalışmalarına devam ediyoruz böylece. Alıştırma 25, pozisyonlar çok değişiyor. 6, 9. 6. pozisyonlar var, 5, 2 ile gidiyor. Yani çok farklı noktalara indiğini gördük. Yani şuralar bile, yani yanlış şekerdeki gibi pozisyonlar var. Ciddiyetle gidiyor. Daha devam edeceğiz. Böyle çok olacak. Çok pozisyon olmasından ziyade pozisyonların çalış şekli çok önem taşıyor bizim için. Bağlama açısından çok önemli olan pozisyonlar bunlar. Bakalım çalacağız, göreceğiz neler çıkacak, ne var ne yok. Şimdi solfeje geçelim. Solfeje bunu şey yapalım. Başlayalım.
Evet, alıştırma 22 deyiz, pozisyonlar görülüyor. İkinci pozisyon ve üçüncü pozisyonlar olacak. Bunu bağlamada size göstereceğim. Bakalım başlayalım. La, si, do, re, do, si, la, si, la, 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 si, la, sol, fa, sol. La, si, do, re, do, si, la, si, la, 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 la. Üçüncü pozisyon re, do, re, do, re, do, si, la, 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 si, la, sol, fa, sol, la, si, do, re, do, si, la, si, la, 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 la. Bir daha döneceğiz. La, si, do, re, do, si, si, la, si, la, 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 si, la, sol, fa, sol, la, si, do, re, do, si, si, la, si, la, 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 la. Re, do, re, do, re, do, si, la, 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 si, la, sol, fa, sol, la, si, do, re, do, si, la, si, la, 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 la. Evet, burası bu kadar. Yani bağlama kısmını size göstereceğim kısımlar buralarda var. Bunları okumaya sürdürün mutlaka. Haydi bağlamaya. Buyurun. Solfejini yaptığımız bu alıştırma 25'te bakalım neler göreceğimizi kendimiz şahit anlayacağız yavaş yavaş. Şimdi ilk ölçü şu. Bakın mi, fa, sol. Alacağız. Fa, mi, re, re alalım. Mi, fa, sol üst perde tel. Fa, mi, re boş. Alalım. Gördüğünüz gibi aslında çok basit. Ondan sonra do buraya alıyoruz tabi. Do diyez olduğu için do, do. Ondan sonra şimdi bak. Re bu. Do, re, mi, re, do. Bakın şöyle alalım. Do, re, mi, re, do, si. Alalım.
Bir daha baştan gelelim burayı. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, re, do, si. Ondan sonra şöyle almaya devam edelim. La, si, do, do, re, do, si, la, si, sol, sol, la. Diye alabiliriz. Bakın hususiye tabii orayı. Baştan bir gelelim buraya kadar. Çünkü bu çok deneyeceğimiz tarzda bir eser. Mi, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, sol, la, la, la. Yani burayı bir daha var çünkü tekrarımız var. Mesela mi, fa, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, sol, la. Yani burayı fazla şey yapmayı yani alttan sonra. Beşinci pozisyondan devam edeceğiz. Yani buradan mi, fa, sol, fa, mi, re alacağız. Bir daha alalım. Mi, fa, sol, fa, mi, re. De, bu iki de devam. Do, re, mi, re, do, si. La, si, do, re, do, si, la, si, sol, la. Bir daha alalım. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, sol, la. Bir daha alalım. Evet, burayı birleştirdik. Aslında eserimizi şöyle birleştiririz, toparlarsak eğer 9, 6, 5, 2 olarak daha gidiyoruz sıralama. Yani 9 bura, 6 bura, yani 6 bura, Yani 5'e devam. Fa yani alacağız. Tamam, başlayalım yavaş yavaş yapmaya. Mi, fa, sol, fa, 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 mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, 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 do, si, la, si, sol, la. Bir daha alıyorum. Mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, sol, la. Bir daha. Evet, burası bu şekilde tamamlıyor. Pozisyonlar çok dikkatli incelenecek pozisyonlar bunlar. Devamını şey yapacağız işte, artıracağız. Evet sevgili dostlar, bir alıştırmalarımızın daha sonuna geldik. Eserleri çalışmaya devam. Çalıştıkça, denedikçe, üzerine gittikçe bir katkısı olacak. Doğru çalma teknikleriyle özellikle. Bu bağlamada olur, piyano da olur, gitar da olur, kemanlı bütün müzik enstrümanlarında doğru orantıda çalmak önemlidir. Çünkü onlar hazırlanması hiç kolay olmayan eserler. Yani ben bile bazen çalarken ne oldu tam şeyini anlamak için uğraşıyorum yani. Çünkü bazen öyle bir yerlere çekiyorlar ki sizi, ne olacağını kestirmek imkansız hale geliyor. Yani kestirmek imkansız hale gelince de tabii kestiremiyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, sevgilerle.